Bas! Bas!
Bu ikisini basıyorum, bu ikisini
Bas! Bas! Bas lan!
What the fuck was that?
Lan!
Arif iyi misin?
Ne yaptın lan? Nereye bastın?
Ben yalnızca bunu çevirdim.
Lan oğlum beni niye katıyorsun? Beni niye ışınlıyorsun ya? Ver şunu. Şuraya bak, cüzdan, telefon. Ulan ben niye donlayayım? Bir şeyle mi oynadın sen?
Ben bir şey yapmadım. Ben pamukluyu ayarlamıştım. Bu sentetik herhalde.
Oğlum siyah beyazım lan. Millet Boğaz'da denize giriyor. Neredeyiz biz ya? İstanbul'un mütevazi semti Sarıyer'in 69 mu? Ulan bilerek yaptın değil mi? Bilerek yaptın. Tarihiyle oynadın.
Arif. Renkli olsa aynı sen.
Öyle mi diyorsun? Böyle gezmeyeyim. Bilerek yaptın eşyol eşek. Bilerek yaptın.
O adamlar senden ne istiyorlar? Çok kabalar.
Affedersiniz efendim, müsaadenizle.
Buyurun. Duydun mu? Ne kibar insan.
Duydum, duydum.
Aa anne bak palyaço.
Tuna ne ayıp, elle gösterilmez. Affedersiniz, palyaço musunuz efendim?
Palyaço efendim, evet. Ben de bıyıklı kadın halasıyım. Şehzadebaşı'nda şeydeyiz, Medrano sirkindeyiz. Bekleriz lütfen.
Öyle mi? İştirak ederiz inşallah. İyi günler olsun.
İyi günler. Al bakalım.
Teşekkürler palyaço.
Değil oğlum, değil. Gel buraya gel. Oğlum, insanlarla muhatap olma. Ne yapıyorsun sen ya? Tarihiyle oynama. Çok dikkat çekiyorsun, yapma.
Hiç garipsemediler beni. Hatta çocuk sevdi bile. Aa, fotoğrafçı. İnsanlar ne kadar mutlu. Huzur var, huzur. Tam benlik yer. Arif, keşke burada kalsak biraz.
Ha, oldu. Biz bu filmleri çok izledik aslanım.
Bay bay.
Ne oluyor lan?
Niye karıştırmayın bu işi?
Dur lan dur. Oğlum ne?
Sen bunlar ne yaramaz bilmezsin abi
Ya ne olacak? Oğlum ufacık çocuk manyak mısın lan?
Abi ya.
Ya
Bırakın ulan yakışıklı abimi.
Kavga etmeyin oğlum.
Abim canını mı sıkıyor veletler?
Ufacık çocuklarla kavga ediyorlar.
Allah Allah.
Saati aldı.
Abi bu taraftan gittiler.
Hop.
Anneciye gel.
Neredeler lan?
Sezgilerime göre bu taraf.
Yavaş be kardeşim.
Ulan sırf nostalji olsun diye yoğurtçuya çarpıyorsun değil mi? Başka adam kalmadı değil mi? Koş lan!
Çok affedersiniz yoğurtçu bey.
Tut tut, hırsız var hırsız! Tut lan!
Açsana lan! Aç!
Efendi efendi ne oluyor öyle?
Hırsız var ya, hırsız içeri girdi.
Olmaz kardeşim bizim mahallede öyle şeyler.
Ha oldu.
Ayıp değil mi? Ayağa kaldırdınız mahalleyi. Hem hiç hırsız denir mi?
Ne diyelim? Allah Allah. Açsanıza kardeşim. Açsanıza ya.
Bizler onurumuz için yaşarız. Kimsenin parasında namusunda gözümüz yoktur bey abi.
Ampul sen orada ne arıyorsun? Gelsene buraya.
Ne oluyor Allah aşkına? Ne bu böyle alacaklı gibi?
Kardeşim çocuk saati çaldı, içeri girdi işte. Getirin saati.
Kimse hırsızlık yapmaz ki burada.
He oldu. Bir de şu homojen mahalle tribiniz yok mu? Ne anlatıyorsun sen hanım? Saat yok yok. Bak yeri belli burada, izi belli. Görmüyor musun?
Görmüyorum ya. Görmüyorum elbet. Görmüyorum.